Burun tıkanıklığını yirmi beş saniyede geçiren yöntem. Soğuk havaların yüzünü göstermesiyle birlikte grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklar kendini göstermeye başladı. İşte yirmi beş saniyede burun tıkanıklığını geçiren yöntem. Soğuk havaların kapımızı çaldığı şu günlerde grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıklar kaçınılmaz oldular. Bu hastalığın en sıkıntılı tarafı ise burun akıntısı ve burun tıkanıklığı. Kişiye oldukça sıkıntı veren bu durumu yapacağınız yirmi beş saniyelik bir yöntemle geçirebileceğinizi biliyor muydunuz? Sosyal medyada yüklendiğinden beri sekiz milyon izlenen videoyu sizler için adım adım anlatacağız. İşte burun tıkanıklığını yirmi beş saniye içerisinde hiçbir ilaç kullanmadan geçiren yöntem. Birinci adım. Dilinizin ucunu ağzınızın iç kısmının en yüksek noktasına kadar değdirin. İkinci adım. Orta parmağınızı ve işaret parmağınızı birleştirip kaşınızın tam ortasından olacak şekilde ileriye ve geriye hareketler yapın. Birinci ve ikinci adımı sırayla yirmi saniye boyunca uygulayın. Son olarak da nefesinizi tutun. Nefesinizi tutmak, beyin yaşama içgüdüsünü dikkate alarak burun deliğinizi temizliyor.